Arkadaşlar merhaba. Topraksız Tarım'dan herkese selamlar. E, fide ekimimizin üçüncü haftasını tamamladık. E, fidelerimiz ekileli üç hafta oldu. Şu şekilde ebatlarımız hemen hemen bir karışa yaklaşmış durumdalar. E, tabi havaların kapalı gitmesinden dolayı şu şekilde hiç güneş yok. E, o yüzden gelişimler biraz e, yavaş. Ama genel sağlık olarak e, fidelerimiz gayet iyi. E, havaların kapalı gitmesinden dolayı renk tonları e, bir tık açık. E, yaklaşık üç gündür su tankını kontrol etmiyordum. E, onu da şu an e, eksilen suyu tamamlıyorum. E, bayağı bir su eksilmiş. Yaklaşık iki yüz elli üç yüz litre kadar. E, bunu tamamlayıp e, besin ve pH kontrolünü yapıp e, tekrardan çalıştıracağım sistemi. Şu şekilde fidelerimizin sağlıkları e, gayet iyi. Şuradan birkaç tane göstereyim. Kök yapıları gayet iyi. Cinsimiz kilomaydı. Benim sürekli olarak kullandığım, ürettiğim bir cins. Bundan sonra büyük ihtimalle kapira cinsi ekeceğim bu hasattan sonra. Ama genel olarak genel durum bu şekilde. Şu an yaklaşık olarak sera içerisi on beş derece kadar. Ayrıca yeni bir sera yapımına başlıyoruz. Tabi bu sera bize ait değil. Biz sadece işçiliğini yapacağız. elli metrekare e, komple A'dan Z'ye kadar e, tüm kurulum sürecindeki e, kademeleri e, video olarak YouTube'da paylaşacağım. E, sera yapacak arkadaşlar e, detaylı olarak videoları oradan takip edebilirler. E, ilk e, kazma vurduğumuz andan itibaren e, fide ekimine kadar tüm süreç e, videoda olacak. E, ayrıca e, kullandığımız gübre, şu anki kullandığımız gübre Güneydoğu Topraksız Tarım'dan e, en son Mesut kardeşimin e, bana e, hediye olarak gönderdiği gübre. Gayet iyi gelişim. Şu şekilde kök yapıları gayet iyi. E, bitkiler de gayet canlı. E, renk tonları dediğim gibi e, iki gündür e, açıldı. Onun da sebebi güneşin çok fazla olmamasından dolayı. E, güneş tekrardan e, geri çıktığında renk tonları birkaç günde tekrardan koyulaşacaktır. Başka bir sağlık problemimiz şu anlık yok. Hiçbir hastalık gözükmüyor. Gayet güzel. E C seviyemiz yaklaşık bin iki yüz bin üç yüz civarındaydı. pH'ımız sürekli olarak altı buçuk civarlarında. pH tabi yedi yedi buçuklara kadar çıktığı oluyor. Sürekli olarak kontrol edemediğim için pH dediğim gibi altı buçuk civarında tutmaya çalışıyoruz. Yükseldiğinde tekrardan beş buçuk altı buçuk aralığına düşürüp maksimum altı buçuğa kadar tutmaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi iki üç günde bir bakabildiğimiz için bazen yedi yedi buçuklara kadar çıkabiliyor. E C seviyesini havalar artık iyice serinlediği için bin dört yüz civarlarına çıkartacağım. bin dört yüz bin dört yüz elli civarlarına çıkartacağım. Havaların serinlediği zaman da E C seviyesini maksimum bin beş yüze kadar çıkarmayı düşünüyorum. Şu şekilde birkaç tane daha göstereyim. Şunlar iyi gelişim göstermiş. Bunlar bir tık büyük. Şu şekilde. Su şu an bayağı bir soğuk. Yaklaşık olarak sekiz dokuz derece civarlarında. Havaların serinlemesinden dolayı da e, gelişim bir tık e, yavaşlıyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi e, elli metrekare seranın e, A'dan Z'ye tüm kurulum videosunu e, kanala yüklemeye çalışacağım. E, aklında olanlar, e, yapmaya çalışmak isteyenler için e, kanaldan takip etmelerini öneririm. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler. Hoşça kalın.